Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. Uzaktan bağlantı gerçekleştireceğiz kendisiyle. Uluslararası uzman eğitmen, aynı zamanda yaşam koçu Sayın SEMRA Zengin bizlerle birlikte olacak.
Bu rahatsızlıklar biz e, düşünce gücümüze hastalıkları kendimize davet ederiz, çekeriz. Şimdi aslında hastalıklarımıza teşekkür etmemiz lazım. Çocuklar bir şeye zorlandıklarında, zorla yapmak durumunda kaldıklarında diyabet oluyor aslında bazı konularda. Ne zaman yaşamaya başlayacağız? Şimdi e, ne zaman öleceğiz ya da ne zaman öleceksin gibi gözle bakarız ya. Hayır, bu değil. Asıl soru ne zaman yaşamaya başlayacak? Hayatının ne zaman farkına varacak? Tırtılın, e, kelebeğe dönüşme hikayesi. Aslında sürünen tırtılın bile D N A'sında kendini kelebeğe dönüştürecek bir mekanizma vardır ya. Muazzam mekanizma. Zavallı tırtıl olarak belki hayata gelmiştir ama kelebek olarak uçar.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. Uzaktan bağlantı gerçekleştireceğiz kendisiyle. Uluslararası uzman eğitmen, aynı zamanda yaşam koçu Sayın SEMRA Zengin bizlerle birlikte olacak. Şimdi hastalıkları biz mi davet ediyoruz başlığı altında ilerliyoruz. Dikkat ederseniz insanın aslında normal hayatta hastalıkları davet etmesi gibi bir şey söz konusu olamaz. Ama bu aslında bilinç dışı olarak, yani farkında olmadan biz bunları nasıl yapıyoruz kendi üzerimize diye bir konu belirledik ve bunlardan aslında korunmanın da yolları ve yöntemleri var hayatta. Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle Semra Hanım'a hoş geldiniz demek istiyorum. Semra Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba Kotan Bey. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Harikayım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Harikayım. Öyle deriz biliyorsunuz. Enerji kadınları da bunu bilir. Harikayız değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Şimdi Semra Hanım, hastalıklar derken aslında bu psikosomatik hastalıklar dediğimiz hani ruhsal olan çöküntüler ya da işte kaygılar, endişelerden dolayı insanın vücuduna bilmeyerek ya da istemeyerek topladığı diyelim. Bu rahatsızlıklar nelerdir? Biraz onlardan bahseder misiniz?
Bu rahatsızlıklar biz e, düşünce gücümüze hastalıkları kendimize davet ederiz aslında, çekeriz. E, şimdi aslında hastalıklarımıza teşekkür etmemiz lazım. Burada bazı birkaç belli başlı hastalıklardan konuşmak istiyorum. Bu vertigo olur, şeker olur, panik atak olur, fobilerimiz olur, korkularımız olur, epilepsi, sedef, e, kansızlık, e, M S, vitiligo ve O K B gibi belirli hastalıklarımız e, tıpta genelde çok da çözümü olmayan, e, Bir şekilde ilaçlarla sadece üstü örtülen hastalıklardan. Şimdi aslında hastalıklarımızın bize e, verdiği mesajlar vardır. Hastalığımıza teşekkür etmemiz lazım. Bedenimiz aslında orada bizimle konuşuyordur. O e, hastalığın bize verdiği, ne söylemeye çalıştığına kulak vermemiz lazım. Geçmişten gelen bazı duygularımız, bizim bedenimizde oluşturduğumuz rahatsızlıkları aslında şifalandırmak için bize sinyal veriyor ve göz kırpıyor. Ee, Yaradan'ın bizimle konuşma şeklidir aslında diyebiliriz biz buna. Ee, şifayı aslında dışarıda değil de kendi içimizde aramamız lazım. Bilinçaltı sebepleri vardır. Çünkü her bir hastalığın çok çok farklı bilinçaltı e, sebepleri vardır. Onlara da birazdan değineceğiz. E, Yaradan'ın sesine aslında iç sesimize de kulak vermemiz lazım.
Lütfen.
E, kendimizi bulduğumuz zaman e, zaten Rabbimizi buluruz, hastalıklarımızı e, tolere ederiz güzel bir şekilde ve kolaylıkla şifalandırma gücüne de aslında sahibiz. Önemli olan bunun bilincinde olmak. Yeter ki niyet edelim ve bedenimizi şifalandırmak için adım atalım, farkında olalım ve önce kendimizi bilinçlendirelim.
Evet, çok güzel bir giriş yaptınız aslında. Yani kendimizi fark etmek, bilmek, değil mi? Ne kadar önemli. Hani hayatta duruşumuzu, Yaradan'la olan bağlantımızı hiç koparmadan hayatta devam etmek çok önemli. Peki ne tür hastalıklar bunlar? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi bu hastalıklar, e, vertigo var mesela. Vertigonun altında yatan e, sebepler e, baş dönmesi olarak e, tanımlayabiliriz bunları. Kulak kristallerinin oynamasıdır aslında vertigo. Beyinle ilgili bir durumdur. Hani genellikle baş dönmesi olarak da adlandırılır. Bulantı, kusma, denge kaybı yapabilir. Üst solunum yollarıyla e, ve boyun ağrıları da vertigoya sebep olabilir. Bilinçaltı sebebine gelirsek, bizim asıl buradaki amacımız bu. Madalyonun öteki yüzü biraz daha görünen kısımdan ziyade e, vertigonun görmeyi ve duymayı e, reddettiğimiz bir olaydan kaçınma halidir. E, ve kendini e, başkasını düşerken görmek, buna müdahale e, edememek şeklinde düşünebiliriz. Bu bir araç olabilir, bir uçak olabilir, bir türbülans olabilir, bir maddi düşüş olabilir ya da dış otoriteden ya da ona itaat etmekten kaynaklı ondan kaçmak olabilir. Aslında iç sesimize de kulak vermeyi reddetmemizden, gelecek endişelerimizden ve korkularımızdan da kaynaklanabilir vertigo. Aşırı kontrolcü bir yapımız varsa bu da vertigoya sebep olabilir. Yani içsel dengesizlik de diyebiliriz. Çevremizde şimdi bu rahatsızlığı kimler yaşıyor? Ya da kaç kişinin böyle bir rahatsızlığı problemi var? Tüm, tüm bunların üstesinden aslında tek başına gelemeyiz. Önce bir bilinç oluşmalı, bir farkındalık oluşmalı. Ee, sonrasında e, Yaradan ne diyor bize, hangi mesajı veriyor? Ee, ölümden başka her hastalığın mutlaka ama mutlaka bir çaresi vardır ve ben bunu yarattım diyor. Arayın ve bulun diyor. Ee, hastalıklarla yaşamak zorunda değiliz aslında. Bu bizim kaderimiz de değil. Ee, bu konularda önce farkındalık ve bilinç seviyesinde e, yardımlar alabilirsiniz, araştırabilirsiniz. E, tüm duygularımızın, tüm hastalıklarımızın bize verdiği bir mesaj mutlaka vardır. Burada önce kendimizi eğitmekten ve bilmekten geçiyor aslında konu.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Dermansız dert yoktur, değil mi? Yeter ki insan bunun nerede olduğunu araştırsın, bulsun.
Evet,
Ama öncelikle de tabii ki hasta olmamak çok önemli. Hani bunun için de insanın bir kendini koruması gerekiyor. Ve hastalıkların da çoğu, hani doktorların da söylediği, psikolojik nedenlerden ortaya çıkan rahatsızlıklar ve bunun daha da ilerlemesi ve insanın eterik bedenini geçip asıl fiziki bedenine bu etkilerin ulaşması, değil mi?
harikasınız. Ee, hastalığın oluşma süreci aslında yedi yıl sürüyor. Ee, en çok hasta, sık karşılaşılan hastalıklardan aslında e, izniniz olursa devam etmek istiyorum. Mesela şeker hastalıkları.
Buyurun, buyurun.
Diyabet dediğimiz. <coughs> E, Tip bir ve tip iki diyabet diye e, ikiye ayrılıyor. Bu pankreasın aslında insülin e, üretememesinden kaynaklanıyor. Vücudumuz için gerekli olan enerjiyi hani besinlerden alıyoruz ya, o glikoz ortaya çıkıyor ve bu e, şeker hücre içerisine e, insülinin girmesini sağlıyor. Hücrenin içine giremezse eğer bu şeker, kandaki şeker oranı da yükselmeye başlıyor. E, bu e, şeker hastalığı ileride eğer e, düzeltemezsek kalp krizine, felçe ve böbrek hastalıklarına ve zamanla da görme bozukluğuna aslında sebep olur. E, diyabetin belirtileri işte ağızda kuruluk, ciltte kuruluk, kaşıntı gibi, çok su içerler vesaire. E, asıl bizim konumuza gelecek olursak bilinçaltı nedeni ise kadınlarda e, şeker hastası, diyabet olmanın sebebi e, iğrenmedir. Tiksinilecek bir durumdur. Ya da çok korktuğumuz bir olay, bu taciz olur, tecavüz olur. Korkuyla karışık bir iğrenme vardır. Mesela kan, kusmuk ya da dışkı görmek şeklinde. Ee, iğrenilen bir hayvanın içinde bulunduğu travmalar da olabilir. Bu kadınlar için böyle. Erkekler için kısa ve net, erkeklerin de yapısını aslında burada tanımlıyor. Ee, erkekler bir şeye zorlandıklarında, zorla yapmak durumunda kaldıklarında e, diyabet oluyor aslında. E, birinin ölümüne şahit olmak genel olarak toparlarsak ya da bir enjeksiyon ya da bir ameliyat anısı olabilir. E, bir babanın e, işte bebeği e, aldırması olabilir. Atalardan gelen aktarım da olabilir. Aslında genetik mi falan denir ya, bu e, doktorlar madalyonun o e, ilk gördükleri kısmı söylüyorlar. O e, duygu durumları aslında bunun altında yatan ve bilinçaltının nedeni. E, Doktorlar genetik mi derken evet hastalığı genetik olarak söylüyor ama biz onun bir alt boyutuna daha iniyoruz. Artık bilgi çağındayız. Bilincimiz biraz daha yükselmesi lazım. E, altında yatan sebep de şeker hastalarının hayattan tat ve lezzet alamaması. E, bir e, hayallerin, hedeflerin olması, gelecek kaygıları, e, kişinin hayata bakış açısı, e, hayatındaki keşkeler sürekli geriye dönük e, düşünmesi ve hayata direnç göstermesi, boyun eğmeyi reddetmek. Aslında burada e, bilinçaltı dediğimiz aslında Yaradan'ın komple bir şeyi var içerisinde. E, tevekkül ve teslimiyet vardır ya, e, işte boyun eğmek, kabule geçmek, kontrolcülükten biraz daha e, tevekküle geçmek kısmında. Bunları yaptığımızda, gerçekten başardığımızda bütün ama istisnasız bütün hastalıkları e, tolere edebiliyoruz. E, geldiğinde iyileştirebiliyoruz ya da hiç e, gelmemesi için bu e, düşüncemiz oluştuğunda hiçbir şekilde gelmiyor hastalıklarımız. Sevgi ve şefkat eksikliği şeker hastalığında, neşe eksikliği. İşte hayata karşı kısacası o neşenin sönmesi diyebiliriz. E, kendilerini yalnız hissederler, kendi değerlerinin farkında değillerdir. Sonra kişinin kendini sevmemesi vardır aslında. Bunları şöyle soruyla dönüştürecek olursak şeker hastalığında, kendi değerinin ne kadar farkındasın? Kendini ne kadar seviyorsun? Bugün kendine durur, gurur duymak için acaba neleri yapardın? Kimlerden sevgi ve şefkat bekliyorsun? Şeklinde de insanlarda bir bilinç oluşturma açısından soru sormanın gücünden faydalanabilir. Bu direncin acaba neye karşı ya da kime karşı? Hangi konularda kendini suçluyorsun? Aslında bu hastalık için değil, hayatın geneline de yayılacak sorular ve muazzam e, insanların kendini sorgulamasına itiyor aslında. E, kişinin kendini suçlaması da birçok hastalığı davet eder. Başta şeker hastalığı olmak üzere. Hangi konularda kendinizi e, suçluyorsunuz? Ya da hangi olaylar seni sürekli dik durmaya ve güçlü durmaya itti içten içe yanarken ama? Kendinizi bağışlamaya ve affetmeye hazır mısınız? Yaradan'ın sana sunmuş olduğu tüm fırsatları değerlendirmeyi hak ediyorsunuz diye şeker hastalığında e, hayata yayılan bu sorularla e, tamamlayabiliriz. E, panik atak var bir de çok karşılaştığımız. E, panik atak hakkında da e, fiziksel belirtileri işte nefes alamamak, güçlük çekmek, e, aslında baktığımızda hastalığın fiziki şeyiyle aynı. Kendini bir tehlike altında hissettiğinde, e, işte korktuğunda, altında yatan psikolojik nedenlerdir aslında bu. E, fiziksel belirtileri zamanla e, Psikolojik belirtileri zamanla fizikimize de yansıyor ve bu panik atak, nefes alamama, işte göğsümüzün sıkışması, sıcak basması ve terlememiz şeklinde işte nabzımız hızlanıyor, başımız dönüyor gibi birçok şeye sebep olur. Altında nefes alamamak, boğulmak, havasız kalmak vardır bilinçaltı sebepleri psikolojik olarak. Bu kişiye bir depreme maruz kalmıştır ya da bir taciz olayı geçirmiştir. Kalp krizi geçiren birini görmüş olabilir mesela. Bunda da aslında kontrolcülük yapısı vardır. Hani tevekkül ve teslimiyetten uzaklaşmaktır aslında bu da. Güçsüz kalma korkusu olabilir, hasta olma korkusu, yani birçok korkunun birleşimi diyebiliriz. Ölüm korkusu vardır, sevdiğini kaybetme, yaşlanma korkusu ve bu korku aslında, korkuya da ayrıyeten ekstra bir iki paragraf değinmek istiyorum. Korku bede, böbreklerimizi mahveder en fazla. Korkunun enerjisi o kadar büyüktür ki hemen onu hayatımıza çekeriz. Evrende iki tane büyük enerji vardır ve başımıza gelmesini çok ciddi derecede hızlandırır. Işık hızıyla diyebilirim bunu. Birincisi korkunun enerjisi, hani deyim olarak korktum başıma geldi ya, her düşündüğümde çıkmak zorunda mı gibi deriz ya aslında. O korkunun enerjisi işte hızlı bir şekilde e, hayatımıza getiriyor. Diğeri ise sevginin enerjisidir. Sevdiğimizde ve korktuğumuzda e, tam ikisi de zıt kutuptur. Bunları hayatımıza çekme e, hızımız muazzam hızlı bir şekilde olur. O yüzden aslında bu sır bile bütün hayatımızı bu şekilde e, yönetmemizi sağlıyor. Korkmaktan ziyade korkularımızdan özgürleşip sevgiyle hayatımıza bir şeyleri çağırıp davet ettiğimizde e, hayalim gerçekleşti cümlesine dönüşür. Korktum başıma geldi kelimeleri. E, korkularının, e, korkuyla ilgili bir iki farkındalık yaratmak için soru sormak istiyorum. Hangi korkularının esirisin? Korkularının esaretinden ölüp gitmek mi istersin? Yoksa cesaretinle hayatı sevgiyle kucaklamak mı? Seçim sizin. Şimdi korkudan devam ettik. Hemen burada bir fobilere girmek istiyorum aslında. Fobinin asıl nedeni biraz önce de dediğim gibi korkudur. Ee, kişinin e, düşüncesiyle e, ilgili olan, endişeleriyle ilgili olan korkularıdır. Dışarıdan bakıldığında aslında anlamsız gibi gelebilir bu fobiler. E, ama bizim bütün hayatımızı ciddi oranda e, değiştirir, dönüştürür. Dışarıdan fobisi olmayan insanlara saçma gibi gelse de komik durumuna düşse de e, bu aslında bilinçaltı nedenidir. Burada hemen bilinçaltına inelim. E, fobilerin altında korku yatıyor demiştik ya. Bilinçaltımızın iki tane temel amacı vardır. E, birincisi bizi hayatta tutmak ve güvende tutmaktır. İşte bu korkunun enerjisi ve gücü e, korktuğumuzda ya da hayatımızdan endişe ettiğimizde ya da herhangi bir hayvan olur, bir şey olur, bize zarar vereceği düşüncesiyle direkt bilinçaltı orada bir travma yaşamıştır. Çünkü öncesinden, çocukluğundan ya da atalardan gelen bir e, travma yaşamıştır.
Bizi korumak için ve hayatta tutmak için muazzam bir enerji salgılar o korkunun gücüyle. Ee, işte bazı insanlar kedi hayvan korkusu olur, sokağa çıkamazlar, ee, gece uyurken kabus bile görebilirler. Bu aslında kişi orada kendini çaresizlik içerisinde hisseder ve güven yoktur orada. Hani güvensizlik dediğimiz muazzam önemli bir şeydir ve altında da korku yatıyordur. Bu korkular, kapalı yer korkusu vardır, açık yer korkusu, sosyal fobiler, bazı insanlar konuşmaktan çekinir. İşte örümcek, yılan, sürüngenler en yaygın olanları söylüyorum. İşte uçak olur, yükseklik fobisi olur, sürüngen hayvanlardan korkma, ölüm korkusu gibi olabilir. E, engellerinin, korkularının ne kadar farkındasın? Bunun için, yani kendin için ne yapardın? Geçmişte seni engelleyen inançların neydi? Yorulmadın mı kaçmaktan? Yoksa ölene kadar kaçmaya devam mı edeceksin? Sen seç. Artık hayatında kalmayan, önemi kalmayan şeyleri ayırabiliyor musun? Hadi yeteneklerini göster kendine. Epilepsi e, konusu da aslında e, kronik bir rahatsızlık olabilir. E, doğum sırasında da yaşanılabilir, doğum sonrasında da olabilir. Bu beyin hasarı demektir aslında kısaca. Hastaların garip e, hisleri ve duyguları olabilir. Bunun altında da e, yani büyük oranda e, psikolojik nedenler yatıyor. Bu şiddetli kas spazmları olabilir. E, iki şekilde nöbet geliyor. Bir, birkaç saniye süren kısa nöbetler ve beş on dakikalık süren uzun nöbetlerle e, geliyor. E, orada vücut aslında duygularını bastırıyor ya hani. O bastırdığı duyguları, e, bunlar korku olabilir, ölümcül duygular, ayrılık çatışması olabilir, e, zorla bir yere hareketsiz e, bırakılmak olabilir. E, bütün bu duyguları kendi içinde bastırdığı için, söyleyemediği için e, dışarı yansıma halidir aslında epilepsi. O kriz anında bedenin hareketi ve e, orada e, rahat bırakmak lazım. Kişi aslında içten içe psikolojik olarak eziyet gördüğünü hissediyor. İşte agresiftir. Bu epilepsi hastaları, sara krizi geçirenler büyük bir suçluluk duyuyor aslında içinde. E, kafası karışmıştır. E, boyun eğmek zorunda kaldığı durumlar yaşamış olabilir. Bilinçaltı burada kendini e, bayılma halini anlatıyorum. Kendini resetliyor aslında, koruma altına alıyor. O suçluluk hissinden biraz daha kaçmak istiyor. Aslında kendinden kaçmak istiyor. Burada kendisiyle yüzleşse daha hızlı bir şekilde toparlanır. Anı yaşamayı sevmesi lazım epilepsi hastalarının kendileriyle yüzleştikten sonra. Bu öfkeyi, kızgınlığı serbest bırakması gerekiyor. Vücudundan gelen aslında bu güçlü dalgalar da Onu söylüyor, kendini serbest bırak, bunları ifade et, sözlerinle, hareketlerinle, bu duygularından özgürleş diyor. Bütün bizi e, olumsuz kılan duygularımızdan, bu endişe olur, kaygı olur, e, kişileri yargılamak olur, e, öfke olur, korku olur. Bunlarla yüzleştiğimizde e, emin olun hepsini serbest bıraktığımızda vücudumuz da, zihnimiz, düşüncemiz de e, özgür olacaktır gerçekten. E, bir de en sık
Semra Hanım, yavaş yavaş da programımızın sonuna doğru geliyoruz. Ya, e, toparlayabilir miyiz size zahmet?
e, tamam, o zaman eğitimin e, önemi hakkında bazı şeyler. E,
Aslında çok güzel konulara değindiniz. O kadar güzel bir program oldu ki bence. Bu programı herkesin seyretmesini çok istiyorum. Korkular, kaygılar, yani gerçekten bütün o hastalıkların ana nedenlerinden oluşuyor ve ne kadar büyük etkiler oluşturuyor insanın üzerinde ve bu sorularla halledilebilecek, aslında insanın farkındalığıyla halledilebilecek, Yaradan'ın gücüyle hallede-, halledilebilecek ve tevekkülle halledilebilecek şeyler olduğundan bahsettiniz ve çok güzel açıkladınız. Tek tek isim isim hastalıklara değindiniz. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yayınımızın da süresinin sonuna doğru geliyoruz. İsterseniz böyle son söylemek istediklerinizle birlikte bir toparlama yapalım mı?
Tamam. Ee, şimdi hayatımızda bunları bilmenin, kendimizi eğitmenin e, ve bir üst konuma, durumumuz her ne olursa olsun, nerede e, ne yapıyorsak olalım, bir üst konuma getirmemiz aslında çok önemli. Ee, öğrendiklerimizi uygulamaya cesaretimiz var mı gerçekten? Evet, herkes biliyor da hayatına ne kadar geçirebiliyor. Ee, şimdi bilgiler, şöyle söyleyeyim aslında, yoksulluk cebinde ne olmadığı değildir, kafanda ne olduğu ile ilgilidir. Lütfen bunu bir düşünün. Tekrar ediyorum. Yoksulluk cebinde ne olmadığı değil, kafanda ne olduğu ile ilgilidir. Yani burada ilmin, bilginin e, anlatılıyor.
Yani
E, İmam-ı Gazali de şöyle diyor burada. Kim dünyayı isterse ticaret yapsın, ahireti isteyen de kalbini dünyadan çeksin diyor. Her kim ikisini de isterse ilim öğrensin. İlim öğrenmekten kasıt kendimizi öğrenmek, kendimizi bilmek, bilinçaltımızı bilmek. Ee, ne diyor? Evren bize, Yaradan bize ne diyor? Hani ilkokul em, ilk e, emir okudur ya, ikradır, üç kelimedir. Ve bu üç e, harf içinde aslında hayatı barındırıyor. Gerçekten ne istiyorsunuz bu hayatta? Önce kendimizi e, bir e, toparlamamız lazım, bilmemiz lazım, bilgi sahibi olmamız lazım. Ee, önceden zenginler ve yoksullar diye ikiye ayrılırdı. Yeşilçam'dan falan klasik bilirdik ya. Şimdi aslında bilgi çağındayız. Bilgi sahibi olanlar ve olmayanlar şeklinde ikiye ayrılıyor. Ona göre hayatımızı e, şekillendirmemiz lazım. Eğitim almamız lazım bu konularda. Ne zaman yaşamaya başlayacağız? Şimdi e, ne zaman öleceğiz ya da ne zaman öleceksin gibi gözle bakarız ya. Hayır, bu değil. Asıl soru ne zaman yaşamaya başlayacaksın? Hayatının ne zaman farkına varacaksın? Kendi özünün e, bilgeliğini kabul edip, kendini kabule geçip ne zaman nefes alacaksın? Ölümsüz olmak istiyorsan,
Semra Hanım, çok güzel gidiyorsunuz. İnanılmaz, sizin bir şey söyleyeyim mi? Yani bu programlar sığmayacak anlattıklarınıza ama inanılmaz önemli. Her cümleniz o kadar önemli ki fark ediyorum şu anda. Tam bir konsantre olarak dinliyorum sizi. Ama programımızın sonuna geldik. O yüzden dilerseniz hani bir program daha yaparız ki hastalıkları anlatma kısmınız harikaydı, muhteşemdi. Ondan sonra daha da çok anlatacaklarınız var biliyorum. İkisi bir arada, yani bize bir program yetmiyor diye düşünüyorum. Ama bu programın çok değerli olduğunu düşünüyorum insanlar açısından. İnşallah çok fazla seyredilir diye, diye umuyorum. Herkesin buradan çok şey çıkarmasını çok istiyorum. İyi ki katıldınız yayınımıza bu arada.
e, teşekkür ederim. Son bir küçük tırtılın hikayesiyle kapatabilir miyiz peki Kotan?
Tabii, lütfen. Tabii ki buyurun, lütfen.
Şimdi tırtıl sürünen e, tırtılın e, kelebeğe dönüşme hikayesi. Aslında sürünen tırtılın bile D N A'sında kendini kelebeğe dönüştürecek bir mekanizma vardır ya. Muazzam mekanizmadır o. Zavallı tırtıl olarak belki hayata gelmiştir ama kelebek olarak uçar. Onun hayatında doğuştan başarılı olmak diye bir şey yoktur. Dönüşüm kozasına girdiği için muazzam biri olarak uçma özgürlüğüne sahip olur. Peki ya sen?
Hepimizin de potansiyel var ama dönüşüme başladığımız zaman o ortaya çıkacak demek istiyorsunuz, değil mi?
Özgür sana. Evet. Hiç kimse doğuştan başarılı değildir.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Kotan Bey. Ee,
Harikaydınız bence. Gerçekten çok çok önemli konuları konuştuk.
güzel.
İnanılmaz güzel bir şekilde açıkladınız. Hani sebeplerini ve neden kaynaklandığını bütün bu hastalıkların. Her şey aslında toplumun hayrına olarak gelişmesi, değil mi? İnsanlara daha güzel ulaşmanız, hani bu mesleği seçmeniz de bence bu yüzden iyilik için, her şey iyilikle kurtulacak, güzel düşünceyi yaymakla kurtulacak. Sadece kendimiz bunu yaşayarak bu işin içinden çıkamayız diye düşünüyorum, değil mi Semra Hanım?
Ee, çok doğru. Burada düşüncenin işte N L P, kuantum, bilinçaltı yasası dediğimiz e, pozitif düşünmenin hayatımızdaki önemi e, hakkında. Hastalıklardan biraz olumsuz olarak girdik ama biz toplum olarak biraz daha olumsuzdan örnek almaya meyilliyiz diyebiliriz. E, bunu tam tersine çevirip kolaylıkla dönüştürdüğümüzde muazzam bir şekilde hayatımız şekillenecektir. Ve kendi devrimimizi yaratacak.
Çok teşekkür ediyorum. Bu Çok teşekkür ederim. Çok özür dilerim. Ee, uluslararası uzman eğitmen ve yaşam koçu görüyorsunuz. Bir yaşam koçuyla bir program sığmıyor sevgili izleyiciler. Seri halinde devam etmemiz lazım ki ancak bütün anlatılmak istenilenler sizlere ulaşabilsin. Semra Hanım, tekrar çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar başka bir programda mutlaka ama bekliyorum yani.
Harika.
Çünkü anlattıklarınız son derece değerli. Her cümlesi çok değerli. Her cümlesi çok etkili. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Harika, güzel bir yayındı. Nedense hep sizin yayınınızda böyle konuşmaya doyamıyoruz. Enerjiniz gerçekten çok güzel. Tüm çalışma arkadaşlarımıza da
Bu karşılıklı olduğunu düşünüyorum ve çok teşekkür Çok teşekkür ediyorum bu güzel sözleriniz için.
teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim size. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Semra Zengin çok dolu bir hanımefendi ve hayatta hani dönüşümü sadece kendisi için değil, bütün herkese yaymak için bu yolu seçmiş bir hanımefendi.
Görüşmek
Gerçekten öyle olmak lazım. Hayata güzel bakabiliriz. Bu çok güzel bir şey ama sadece kendimiz bunu hissederek değil, belki etrafımıza da bunu yaysak bence çok da güzel bir iş başarmış oluruz diye düşünüyorum. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Pınar Özenç yönetmenime de çok teşekkürler. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bizi tercih ettiğiniz için lütfen yayınlarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Sizleri çok seviyoruz. Görüşünceye kadar hoşça kalın.